Yaz aylarında çalışmak için geldiği Bodrum'da kaybolan hukuk fakültesi öğrencisi Vedat Altun'un hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Ağustos ayında yapılan çalışmalarda ormanda bulunan bir kemiğin Vedat'a ait olduğu ortaya çıkınca bölgede yeniden arama çalışması başlatıldı. Yaz tatilinde çalışmak için geldiği Bodrum'da kaybolan 26 yaşındaki hukuk fakültesi öğrencisi Vedat Altun için yapılan geçen 5 Ağustos'taki çalışmalarda bir kemik bulundu. Kemiğin Vedat Altun'a ait olduğu tespit edilirken yeniden arama çalışması başlatıldı. Erzurum Atatürk Üniversitesi Hukuk Fakültesi 4. sınıfta okuyan ve yaz döneminde Bodrum'a çalışmaya gelen 26 yaşındaki Vedat Altun isimli genç, 6 Temmuz 2022 günü Torba Mahallesi'nde çalıştığı otelden hava almaya çıkıyorum deyip bir daha otele dönmedi. Bipolar rahatsızlığı olan Altun'un en son Torba Kavşağı'nda görüldüğü öğrenildi. Ailesi ve yakınları Torba Kavşağı'nda stand açıp nöbet tuttu. Vedat Altun'dan bir ay boyunca haber alınamayınca geçen 5 Ağustos günü en son görüldüğü yerde çalışma başlatıldı. O gün yapılan aramada bir adet insan kemiği bulundu. Kemik, kimlik tespiti için incelemeye gönderildi. Yapılan incelemede kemiğin Vedat Altun'a ait olduğu tespit edildi. Bugün kemiğin bulunduğu bölge ve çevresinde yeniden arama çalışması başlatıldı. Muğla Asayiş Şube Müdürlüğü koordinesindeki aramaya Jandarma Asayiş, JASAT, Bodrum Orman İşletme Şefliği, Muğla 911 Arama Kurtarma ve Araştırma Derneği üyeleri katıldı. Havadan drone aramanın da yapıldığı çalışmalara iz takip köpeğinin de katılacağı bildirildi.